Portekiz Ligi'nde Benfica kendi evinde kupada Braga'ya üç ila bir mağlup oldu. Bu yenilginin ardından Jose Mourinho'nun çalıştırdığı Benfica, şampiyonluk yarışında yara alması sonrası kupadan da elenmiş oldu. Ligde üçüncü sırada kalan ve lider Porto'nun on puan gerisine düşen Mourinho, maç sonu yaptığı açıklamalarla yine gündeme geldi. Türk futbolu ile örnek verdi, tecrübeli çalıştırıcı, mağlubiyeti Türk futbolu üzerinden verdiği örneklerle yorumladı. Mourinho, Türk futbolunda eleştirdiğim bir şey vardı. Bu durumu şimdi Portekiz futbolunda da yaşıyorum. Hatta rutin haline geldi. Kalecilerin futbola, oyuna hiç saygısı yok. Tempoyu düşürüyorlar. Zaman geçiriyorlar. Portekiz'deki kaleciler de tedavi olacağı zaman oyunun istediği kadar duracağını iyi biliyor. İfadelerini kullandı, tesislerde kaldılar. Mourinho teknik ekip ve futbolcuların tesislerde kalacağını vurgulayarak, bu gece eve gitmek yok. Tesislerde kalacağız. Oyuncular da tesiste kalacak. Umarım oyuncular bütün gece uyuyamaz. Tıpkı benim gibi, diye konuştu, berabere kalıp, kazandık demişti. Portekiz futbolunun bir numarası Liga Portugal'da da Braga ile Benfica karşı karşıya gelmişti. Mücadele iki ila ikilik beraberlikle sonuçlandı. Bu skorla Benfica, Porto'nun on puan gerisine düşmüştü. Maç sonucu iki ila iki olmasına rağmen kazandıklarını iddia eden Portekizli teknik direktör Braga'yı burada üç iki yenmek harika bir sonuç. Golümüz temizdi, harika bir zaferdi. İfadelerini kullanmıştı.